devam edeceğiz. Sayın Bakanımız da birkaç defa ifade etti. Sorun küresel ama mücadele ulusal. Dolayısıyla burada bu salgının seyrini izlerken bir taraftan da ülkemizde atabileceğimiz adımlarla ilgili değerlendirmeleri, ilgili kurumlarımızın, özellikle de Sağlık Bakanlığımızın tavsiyelerini vatandaşlarımızın dikkate alması, titizlikle uygulaması büyük önemi haizdir. Bu çerçevede bugün Cumhurbaşkanımızın başkanlığında bu tedbirler paketi muvacehesinde bir dizi karar alındı. Bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle ilk orta ve lise okulları on altı Mart tarihinden itibaren bir hafta tatil edilecek ve dolayısıyla ara tatil önceye alınmış olacaktır. Daha sonra yirmi üç Mart tarihi itibariyle de uzaktan eğitim yöntemiyle internetten ve televizyon kanallarından öğrencilerimizin eğitimlerine devam etmeleri imkanı sağlanacaktır. Bu konuda Milli Eğitim Bakanlığımız güzel kapsamlı bir çalışma yaptılar. Bunun nasıl olacağına dair bilgilendirmeyi de Milli Eğitim Bakanlığımız, Bakanımız ve ilgili eğitim e, müdürlerimiz kamuoyuyla paylaşacaklar. E, ailelerle bunun nasıl olacağını da kendileri paylaşacaklar. İkinci olarak e, üniversitelerimizle ilgili e, yine on altı Mart tarihinden itibaren üç hafta boyunca üniversitelerimizde tatil e, edilecektir. E, bu çerçevede bu üç haftalık tatilin e, nasıl koordine edileceği ve eğitim açısından telafi edileceği konusu da e, YÖK koordinasyonunda belirlenecek usul ile üniversitelerle istişare etmek suretiyle e, eğitim programı tanzim edilecek. Böylece bir e, üniversite eğitiminde kaybın olmaması için gerekli tedbirler de alınacaktır. Üçüncü olarak e, spor müsabakaları bildiğiniz gibi gene büyük kalabalıkların toplandığı önemli etkinlikler. Burada da gene uzmanların yaptığı tavsiyeler, değerlendirmeler, analizler çerçevesinde spor müsabakalarının Nisan sonuna kadar seyircisiz oynanması kararı alınmıştır. Burada özellikle spor faaliyetlerinde böyle bir kalabalık ortamın oluşmaması açısından bu kararın isabetli olduğunu ifade etmek istiyorum. Dördüncü olarak da e, kamu görevlilerinin yurt dışı ziyaretleriyle ilgili bir e, Cumhurbaşkanlığı genelgesi e, hazırlandı. Bugün Cumhurbaşkanımız tarafından da imzalanacak. Buna göre de fevkalade bir durum olmadığı müddetçe kamu görevlilerinin yurt dışına çıkışı izne tabi olacaktır.
Dolayısıyla burada da bir tedbirlerin titiz bir şekilde uygulanması noktasında kamu görevlileri de üzerine düşeni bu mekanizma vesilesiyle yerine getirmiş olacaklardır. Tabii vatandaşlarımızın yurt dışına çıkışları konusu da bugün gündeme alınan başlıklardan bir tanesiydi. Bizim tavsiyemiz yine fevkalade bir durum söz konusu olmadıkça vatandaşlarımızın yurt dışı seyahatlerini bir müddet tehir etmeleri, ertelemeleri yönündedir. Bizim tavsiyemiz bu yöndedir. Daha önce Sağlık Bakanımızın da ifade ettiği gibi yurt dışından Türkiye'ye gelen vatandaşlarımızın da mutlaka kontrollerini yaptırarak kendilerini on dört gün tecrit etmeleri, yani karantina altına almaları da büyük önem arz etmektedir. Bu süreci el birliğiyle ne rehavete ne de paniğe kapılmadan inşallah birlikte atlatma imkan ve kabiliyetine sahibiz. Dünyadaki tabloya baktığınız zaman şu ana kadar Türkiye'de alınan tedbirlerin son derece etkili olduğunu, netice verdiğini görüyoruz. Yine bu kararlılıkla hayatımızda bir panik havası yaratmadan ama rehavete de kapılmadan tedbirleri uygulamak suretiyle bu süreci hep birlikte yürüteceğiz. Burada kamu yanında vatandaşlarımızın genciyle, yaşlısıyla, öğrencisiyle, işçisiyle bu tavsiyeleri titiz bir şekilde hayata geçirmeleri, dikkat etmeleri son derece önem arz ediyor. Bunu da kamuoyuyla saygıyla paylaşıyorum. Bu konularla ilgili ilgili bakanlıklarımızın, başkanlıklarımızın, kurumlarımızın sürecin akışına göre dönem dönem farklı bilgilendirmeleri e, olabilir. E, Bunu da zaten ilgili kurumlarımız, bakanlıklarımız ihtiyaç hasıl olduğunda kendileri yapacaklardır. Çok kısa bir iki soru alayım. Ee, buyurun.
Efendim A Haber'den Lamia Ayhan. Ee, öncelikle e, şu noktayı özellikle merak ediyoruz. on altı Mart'tan itibaren bir hafta süreyle e, erkene alınıyor okulların ara tatili ama yirmi üç Mart itibariyle de uzaktan online eğitime geçilecek sanıyorum. Peki yirmi üç Mart'tan sonrası bir tatil kapsamına mı giriyor üniversiteler gibi?
Evet, tatil devam ediyor. Çocuklarımız gene evlerinde olacaklar ama evden eğitim suretiyle internet ve televizyon kanalları üzerinden evden eğitimlerini almaya devam edecekler. Okula gitmeyecekler, evde kalacaklar ama eğitimlerine internet ve televizyon üzerinden devam edecekler.
E, bu ne, ne kadar sürelik efendim bu süreç çocuklar için?
O da bir hafta olarak planlandı.
Hı hı. Ee, peki diğer bir sorum, e, yurt dışından gelen öğrenciler için, yabancı öğrenciler için, e, onlar için yine ülkelerinde online eğitim düşünü-, düşünülüyor mu? Bir de bir ikinci, e, sorum da, e, tiyatro, e, konser, e, vesaire bu anlamdaki, e, etkinliklere ilişkin bir tedbir düşünülüyor mu? Onların da yine bir süre ertelenmesi kapsamında.
Kültür ve Turizm Bakanımız bu konuyu çalıştıklarını ifade ettiler. Bununla ilgili bütün değerlendirmeleri yaptıktan sonra kendileri bir açıklama yapacaklar.
Serkan Kaya, N T V. Efendim, İtalya'da virüsün yayılmasından sonra orada bulunan Türk vatandaşlarının Türkiye'ye getirilmesi için bir Çin'dekine benzer e, tahliye operasyonu planlanıyor mu acaba? Bir de şöyle bir sorum olacak. Bir kişide virüs tespit edilmişti. Sağlık Bakanı onun çevresindeki kişilerin de gözlem altına alındığını belirtmişti. O kişilerde virüs tespit edildi mi ya da onların sağlık durumu ve o kişinin kimlik bilgileri paylaşılmıyor haliyle ama o kişinin sağlık durumu nedir acaba? Teşekkür ederim.
Bu kişinin sağlık durumu iyi. Etrafında onunla birlikte karantinaya alınan kişilerle ilgili de herhangi bir sorun söz konusu değil. Zaten bu karantina tedbir amaçlı bildiğiniz gibi yapılan testler sonucunda sadece bir kişi de bu biliyorsunuz pozitif olarak çıktı. Bu karantinanın da ve tedavi sürecinin de netice vermesini bekliyoruz, umut ediyoruz. İtalya'dan böyle bir tahliye planımız şu anda yok. Vatandaşlarımızın tabii orada olmaları halinde kendilerini koruma altına almaları son derece önemli. Ama Türkiye'ye gelmeleri halinde de mutlaka gerekli prosedürleri izlemeleri, Sağlık Bakanlığı'nın tavsiyeleri doğrultusunda testlerini yaptırmaları, kendilerini tecrit etmeleri son derece önem arz ediyor.